Değerli izleyenler, Anadolu R T V tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimize hepiniz hoş geldiniz.
yirmi yedinci dönem Nevşehir Milletvekili Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı Katip Üyesi Mustafa Açıkgöz'ün oğlu Mehmet Açıkgöz ve Dilara Akbaş Nevşehir'de bir düğün salonunda gerçekleşen masal gibi bir merasim ile dünya evine girdi. Mustafa Açıkgöz'ün oğlu Mehmet Açıkgöz ve Dilara Akbaş çiftinin düğün merasimine çok sayıda protokol üyeleri ve sevenleri katıldı. Çiftin düğününe Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Mustafa Şentop, Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel, Nevşehir Belediye Başkanı Mehmet Savran, Nevşehir İl Emniyet Müdürü Ali Loğoğlu, Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Rektörü Semih Aktekin ve çok sayıda protokol üyeleri katılım sağladı. Dillere destan düğünde çiftin nikahını Nevşehir Belediye Başkanı Mehmet Savran kıyarken Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Mustafa Şentop ile Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel çiftin nikah şahitliğini yaptılar. Çift ve aile için unutulmayan bir gece olan düğün merasimi hatıra fotoğraflarıyla taşlandı. Bizler de Anadolu R T V olarak Açıkgöz ve Akbaş çiftine bir ömür boyu mutluluklar dileriz. Nevşehir Devlet Hastanesi ile ilgili çıkan haberler sonrası ilk açıklama geldi. Geçtiğimiz günlerde bazı basın yayın organlarında Nevşehir Devlet Hastanesi'nde ilaçların bozulduğuna dair haberler yayınlanmıştı. Bu konuyla ilgili olarak İl Sağlık Müdürü Doktor Rahim Ünlübay'dan ilk açıklama geldi. Ünlübay açıklamasında yirmi sekiz yirmi dokuz sıfır beş iki bin yirmi üç tarihlerinde Nevşehir Devlet Hastanesi eczane deposunun soğuk hava deposunda arıza meydana gelmiştir. Arızanın fark edilmesinden sonra soğuk zinciri tabi ilaçların bozulmaması için ilaçlar soğuk hava şartlarını taşıyan hastanemizdeki başka birimlere nakledilmiştir. Isının yükseldiği dönemde etkilenmiş ilaçlar tespit edilip imha süreci başlatılmıştır. İmha edilen ilaçların sayısı ve maddi değeri bazı basın yayın organlarında bahsedildiği gibi çok yüksek tutarlarda değildir. Konuyla ilgili olarak tutanaklar tutulmuş olup gerekli idari soruşturma başlatılmıştır dedi. Aksaray'dan yola çıkan ve Balıkesir'de düzenlenecek olan Spor Toto Minikler Judo Şampiyonası'nda mücadele edecek sporcuları taşıyan minibüs Bursa'da hafriyat kamyonuna çarptı. Kazada kırk dört yaşındaki antrenör hayatını kaybetti. Balıkesir'de düzenlenen Spor Toto Minikler Judo yarışmasına giden Aksaray Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü sporcularını taşıyan altmış sekiz E Z altı yüz kırk dört plakalı minibüs Bursa'nın İnegöl ilçesinde on altı K J E doksan dokuz plakalı hafriyat kamyonuna çarptı. Kazada minibüste sıkışan antrenör hayatını kaybederken on dördü sporcu, biri antrenör, biri şoför olmak üzere on altı kişi yaralandı. Kaza sonrası olay yerine çok sayıda polis, itfaiye ve yüz on iki acil servis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yaralılar sıkıştıkları minibüsten çıkarılırken İnegöl Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza ile ilgili soruşturma başlatıldı.
Kayseri'de jandarma ekiplerince uyuşturucu madde kaçakçılığına yönelik düzenlenen kökünü kurutma operasyonunda yirmi dokuz şüpheli yakalandı. İl Jandarma Komutanlığı'nda görevli yüz yirmi sekiz personelin katılımıyla beş ilçede uyuşturucu madde kaçakçılığına yönelik eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyonda bin yüz on gram bonzai, yüz elli gram metamfetamin, beş gram esrar, on kök dişi Hint keneviri, on gram kenevir tohumu, iki uyuşturucu madde kullanma aparatı, ruhsatsız tabanca, üç kuru sıkı tabanca ve yirmi mermi ele geçirildi. Nevşehirli bir sosyal medya kullanıcısının profilinde paylaşılan yazı pes artık dedirtti. Bu yazı ile emeklilere hakaret mi ediliyor? Türkiye çok hareketli bir seçimi geride bıraktı. Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı'nın yarıştığı seçimlerin galibi Recep Tayyip Erdoğan oldu. Seçimin hemen ardından özellikle sosyal medya kulisleri yapılan paylaşımlar ile dolup taşıyor. Kimisi Erdoğan'a destek mesajları yayınlarken kimisi ise eleştiriler yapıyor. Profilinde İYİ Parti Avanos Nevşehir kurucusu üyesi yazan Ali İhsan Sezer isimli bir Facebook kullanıcısı son yaptığı paylaşımda pes artık dedirtti. Helal olsun gözü tok emeklilerimize bayramda on beş bini alıp et yiyeceğimi çayırda ot toplarım dedi ve oyunu A K P'ye verdi şeklinde yapılan bu paylaşım özellikle emekliler tarafından büyük bir tepkiyle karşılandı. Nevşehir Cumhuriyet Başsavcılığı, Nevşehir Valiliği ve Nevşehir İl Emniyet Müdürlüğü'nün bu paylaşım ile ilgili derhal harekete geçmesi isteniyor. Nevşehir için tam tamına beş adet kritik uyarı yapıldı. Bu uyarıları dikkate alın. Meteoroloji Müdürlüğü ilkbahar yağmurları ile ilgili Nevşehir için kritik uyarısını yaptı. İşte o uyarı şu şekilde. Yapılan son değerlendirmelere göre yurdun iç ve batı kesimlerinde görülecek gök gürültülü sağanak yağışların İç Ege, Kütahya, Afyonkarahisar, İç Anadolu'nun kuzeyi, Eskişehir, Ankara, Kırıkkale, Çankırı, Yozgat, Sivas illeri ile Konya, Aksaray, Nevşehir ve Kayseri'nin kuzeyi ile Çorum çevrelerinde yerel kuvvetli olması beklendiğinden ani sel, su baskını, yıldırım, yerel dolu yağışı ve yağış anında kuvvetli rüzgar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması gerekmektedir denildi. iki Haziran Cuma döviz ve altın fiyatları. Gram altın alış bin üç yüz yetmiş iki lira, gram altın satış bin üç yüz seksen lira, çeyrek altın alış iki bin iki yüz otuz üç lira, çeyrek altın satış iki bin iki yüz elli yedi lira. Euro alış yirmi iki nokta altmış sekiz, Euro satış yirmi iki nokta seksen üç, dolar alış yirmi bir nokta on iki, dolar satış yirmi bir nokta on dokuz.
Anadolu R T V tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimizin sonuna geldik. Tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.